Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma yine hoş geldiniz. Yine elimde bir adet bisikletim var. Btwin Tilt beş yüz lacivert renkli olan katlanabilir full alüminyum kadrolu güzel bir bisiklet inceleyeceğiz yine bugün. Geçen de yine beyazını incelemiştik arkadaşlar. Bugün de sizler için lacivertini temin ettim. Evet, kısaca incelemeye başlayalım isterseniz. Klasik Tilt beş yüz arkadaşlar. E, e, frenlerine kadar gördüğünüz gibi alüminyum. Şu zili ben sonradan kendim aldım. Üzerinde zil gelmemişti arkadaşlar. E, park ayağımız yine aynı şekilde alüminyum. E, lastiklerimiz yine standart. Decathlon Btwin'in Tayland'da ürettiği yirmi çarpı bir yetmiş beş ebatlarında gayet güzel, e, orta düzey kaliteli bir lastik arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar cimrilik yapmadım, paraya kıydım. Sizin için şundan da aldım göstereyim diye. Bakın burası, şurasına şöyle bakın bastım. Buradan çıkarttım. Daha sonra şu içini kırdım arkadaşlar bunu ve sizin için şunu aldım. Bu arkadaşlar güzel bir ışık. Gördüğünüz gibi kırmızı. Kırmızı yanıp sönüyor. Beyaz veya beyaz yanıp sönüyor. Her bastığımızda farklı bir fonksiyonu oluyor. Basılı tuttuğumuzda ise tekrar kapanıyor. Bildiğimiz bu klasik Samsung şarj aletleriyle de şuradan arkadaşlar şarj olabiliyor. Ee, internetin yalancısıyım. Bildiğim kadarıyla dört saat arkadaşlar. Ee, aralıksız sekiz saatte yanıp söner şeklinde yandığı söyleniyor ve yaklaşık kırk beş dakikada da şarj olduğu iletiliyor internet verilerine göre. Ama dediğim gibi test etmedim. Ben tamamen internetin arkadaşlar yalancısıyım. Geri takarken de yine bakın yerine oturtturdum. Şu şekilde ittirdim. Tık dedi, zaten yerine hemen oturuyor. Gayet sağlam duruyor, merak etmeyin. Yolda vesaire düşmez. Buradayken de yine şuraya bastırarak kullandığımız için arkadaşlar hani şöyle gördüğünüz gibi değişik değişik böyle fonksiyonlarda çalışabiliyor. Yani yol aydınlatması çok iyi değil ama yeterli. Yani sonuçta giriş seviyesi için gayet ideal. Çok uzun yollar gitmeyeceksiniz. Yine aynı şekilde bisikletin üzerinde standart arkadaşlar. Şurada da bakın bir tane ışığı var. Bu da böyle yandan basıp söktüğünüz, bastığınız arkadaşlar yanıp sönüyor. Bu ışık e, saat pili dediğimiz pillerle arkadaşlar çalışıyor. Ve bisikletin pili bittiğinde, e, yani şu lambanın pili bittiğinde bir hayli uğraştırıyor arkadaşlar. Az önce değiştirdim çünkü. Yani şöyle söyleyeyim, koltuğu seleyi komple çıkartıyorsunuz. Sele kelepçesini çıkartıyorsunuz. Sonra bunu çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ancak o şekilde e, ikiye ayrılıp kırmızı panel düşüyor. Yani bir arkadaş şuradan tak kırmızı paneli tırnakla çıkart falan da ama ben cesaret etmedim açıkçası, kırılır diye yani. E, siz istiyorsanız yine deneyebilirsiniz. E, arkadaşlar bisikletimize gelecek olursak e, buradan yine Shimano vitesimiz var.
Evet, bisikletimiz arkadaşlar yedi Shimano Tourneo vites. E, bu küçük modellerini beğeniyorum. Carrero'lardaki gibi büyük olanı kullanmıyorlar. E, açıkçası yokuş performansı fena değil. Az önce denedim bisikleti. Yani takribi dört buçuk beş kilometre kadar sürdüm arkadaşlar. Yani yokuşlarda beni yoran şey gidon arkadaşlar oldu. Çünkü maalesef gidon yukarı aşağı oynamıyor, gördüğünüz gibi sabit. Ee, ve özellikle hani boyunuz uzunsa yani bir süre sonra bel ağrısı yapabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, e, benim kendi bisikletim hani şu anda e, Mosso Marini yirmi ikide hidrolik olan, yani ona nazaran bir tık daha ağır olması e, ve gidonun ayarlanmıyor olması açıkçası beni bisikletten soğuttu. Yani kesinlikle Mosso'mu bununla değişmem, öyle söyleyeyim. Ama tabii sonuçta hani herkesin boyu ve zevki farklı olduğu için bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Hani eminim ki Decathlon'da kendi mühendislerine bunu belli inceleme sonrasında hani yaptırmıştır diye düşünüyorum. Bisikletimizin yine katlanmasına arkadaşlar gelecek olursak, Decathlon'un standart yıllardır değiştirmediği şu tırnaklı pimi açıyorum. Bisikletim bu şekilde aşağı düştü. Bakın şuradaki deliği buraya böyle sabitledim. Daha sonra geldim, buramı açtım. Park ayağımı kapattım. Pedalımı kapattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine ayna kol ve zincir koruma için aşağı değmesin diye şurada bakın bir parçamız var yine. Ee, o da hoşuma giden küçük özelliklerden biri arkadaşlar. Bu arada bunun üzerine mıknatıslar kendiliğinden geliyor arkadaşlar, tutturma mıknatısları. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi tuttu. Gerçi çok ayarlı değil benim mıknatıslarım. Diğer onu ayarlarım ben. Ee, ama şu anda dahi gayet yeterli tuttu hani arkadaşlar. Yani yola gitmeye hazır arkadaşlar bisikletimiz. Yani şöyle söyleyeyim. on iki nokta sekiz kilo deniyor bu bisiklet ama bence daha ağır açıkçası. Yani en az on dört kilosu var sanırım. Çünkü Mosso'ya göre bir hayli ağır, öyle söyleyeyim. Yine açacağım zaman da gayet kolay bir şekilde arkadaşlar açıyorum. Yani on saniye gibi bir süreden daha kısa bir sürede arkadaşlar bisiklet kullanıma hazır hale geliyor. Yani dediğim gibi bunlar katlanır bisiklet olduğu için hani birazcık hassas arkadaşlar ürünler. Ee, bu arada bu bisikletin arkadaşlar lacivertin iki tane modeli var. Bir tanesi böyle gördüğünüz gibi komple lacivert olan. E, iki bin on sekizden daha önce üretilenlerin ise maşası arkadaşlar beyaz oluyor. Yani şu kısım, şu görmüş olduğunuz çatala benzeyen kısmın tamamı bembeyaz arkadaşlar oluyor. Alırken ona lütfen dikkat edin. Ee, şöyle söyleyeyim, hani eski olduğundan dolayı onlarda mıknatıs vesaire de olmuyor. Birkaç hani buna göre ekstra özelliği var. Tavsiyem eğer e, zaten şu an sıfır bulunmuyor. Özellikle ikinci el alacak arkadaşlara söyleyeyim. Yani mutlaka şu maşa rengine dikkat etsinler ve bisikletin komple lacivert olduğundan emin olsunlar. E, çünkü maalesef hani piyasada şu an çok fazla ikinci el e, ürün olduğundan dolayı yani ister istemez insanlar kandırılabiliyor maalesef. Çamurluklar vesaireler zaten arkadaşlar standart bisikletin üzerinde geliyor. Yani ben bisikleti aldıktan sonra sadece zilim yoktu. Bir tane zil aldım. Bir de şu ön buradaki arkadaşlar ışığı aldım. Geri kalan tamamı bisikletle birlikte e, geldi arkadaşlar. Bu arada Decathlon'da bu sonuncuydu arkadaşlar. Şu anda e, İstanbul'daki birçok Decathlon'da maalesef, hatta kendi internet sayfasında bile Tilt beş yüzün şu anda sıfırı satılmıyor. Yani aralıklarla geldiği söyleniyor ama o da birkaç gün içerisinde çok hızlı bir şekilde tüketiliyormuş. Yani malumunuz bu virüs vesaireden dolayı sanırım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bisikletle ilgili benim aktaracağım bunlar. Yani yine sizin sormak istediğiniz, e, merak ettiğiniz bir şeyler varsa ben elimden geldiğince yardımcı olmaya size çalışabilirim. E, bisikletimi şöyle hemen hızlıca size yakından da göstereceğim müsaadenizle. Evet, bakın gördüğünüz gibi frenimiz, vites kolumuz, işte ön boru ışığımız, lastiklerimiz, jantlarımız gördüğünüz gibi, mıknatısı tutucumuz, çamurluğumuz, pedalımız, işte buradaki stickerlar vesaireler arkadaşlar. Selemiz. Bu arada ben söylemeden geçemeyeceğim. Geçen de söylemiştim gerçi ama selesini beğeniyorum arkadaşlar. Belki de bu bisikletin hani en iyi özelliği arkadaşlar selesi. Yani gördüğünüz gibi vites koruma demirine kadar standart bir şekilde geliyor arkadaşlar. Yani ayna kol vesaire gayet başarılı. Yani iki bin yüz T L şu an arkadaşlar bu bisikletin sıfırı. E, ikinci elleri de işte bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz temizliğine göre değişiyor arkadaşlar. Yani bence bin beş yüz lira bandında arkadaşlar alınabilecek güzel bir bisiklet. Kullanmak isteyen arkadaşlara tavsiye ediyorum. E, vakit arkadaşlar ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.